EGO Genel Müdürlüğü, Ankara İşletme Şube Müdürlüğü, Hat Bakım Birimine ait L E D tüp floresan ampul ve starter mal alımı, mal alımı işine e, ihalesini başlatıyoruz.
Yaklaşık maliyetimiz birinci kısım.
E, yaklaşık maliyete bakıyoruz öncelikle. E, birinci kısım e, yaklaşık maliyetimiz bir milyon dört yüz yetmiş bin Türk Lirası. İkinci kısım e, kırk altı bin beş yüz Türk Lirası.
Toplamda
Toplamda e, bir milyon beş yüz on altı bin beş yüz e, Türk Lirası. Evet, şimdi tekliflerimize bakacağız.
üç istekli teklif vermiş. Kilitlerini açıyor şu anda.
Sistemin açılmasını bekliyoruz.
Şu an teklif kilitleri açılıyor. Evet, açıldı. İlk isteklimiz
Evet, ilk isteklimiz e, İpek Hırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Teklifine bakıyoruz. E, birinci kısım için e, verdiği teklif iki milyon üç yüz altmış iki bin beş yüz yirmi Türk Lirası. E, ikinci kısım için verdiği teklif ise yirmi üç bin altı yüz yirmi beş Türk Lirası.
yirmi üç bin.
Toplamda iki milyon üç yüz seksen altı bin yüz kırk beş Türk Lirası. Evet, ikinci istekliye bakacağız şimdi.
Önce bir derin, yeterlik bilgilerini bir kontrol edelim.
Ee, evet, yeterlilik bilgilerine bakacağız.
Önce bir geçiş teminatımıza bakalım.
Aynen onu bakalım.
Geçiş teminatımız yüz bin lira.
Geç. Tamam.
Tamam. Yeterlik bilgilerini kontrol edelim önce bir.
Yeterlilik bilgiler tablosuna bakacağız.
Evet. Ortaklık belgeleri var. Standart belgelerini sunmuş.
Standart belgeler var.
Geçiş teminatı var.
Evet.
Evet. Bunlar daha sonra tekrar değerlendirme alınacak. Evet, ikinci firmamız.
Evet, ikinci isteklimiz e, H D Mühendislik Elektrik Aydınlatma Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
İsmi ne dedin? H H D.
E, H D, e, H D, H D Mühendislik Elektrik Aydınlatma Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Şimdi teklifini açıyoruz. Sistemin açılmasını bekliyoruz.
Evet, hediye mühendislik.
Evet, e, birinci kısım için, yani L E D tüp floresan ampul için e, verdiği teklif firmanın bir milyon dört yüz bin Türk lirası. İkinci kısım starter e, malzemesi için verdiği teklif ise on sekiz bin Türk lirası. Toplamda bir milyon dört yüz on sekiz bin Türk lirası. Şimdi teminatına bakacağız. Yeterlilik tablosuna bakacağız.
Geçici teminatı elli bin lira vermiş. Yeterli mi? Tamam. Yeterlik bilgilerine bakalım. Evet, ortak bilgileri,
Evet, standart, onlar incelenecek.
standart belgeleri sunmuş. Bunlar bakılacak.
Yeterlilik bilgileri, belgeleri incelenecek.
Evet. Son isteklimiz
Evet. Son isteklimiz e, Alaaddin Mert Arı.
Alaaddin Mert. Evet.
Şahıs firması belli ki. Şimdi tekliflerini açıyoruz.
Evet, e, birinci kısım için, yani L E D tüp floresan ampul için verdiği teklif beş yüz kırk sekiz bin Türk lirası. İkinci kısım starter için verdiği teklif ise altmış yedi bin beş yüz Türk lirası. Toplamda altı yüz on beş bin beş yüz Türk lirası, e, teklif vermiş. Şimdi teminatına bakalım.
on sekiz bin beş yüz lira teminat yatırmış. Tamam. Yeterlik belgelerine bakalım.
Yeterli bilgi tablosuna bakacağız.
Evet. Standart belgelerini sunmuş. Diğer belgelere de bakacağız.
Aynen. Yeterlilik belgeleri kontrol edilecek.
Evet. İhalemiz bu kadar.
Evet.
Katılımlarınız için teşekkürler.
Teşekkürler.